Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mükemmel bir omuz antrenmanı göstereceğim. Bu antrenman arka arkaya yaptığımız setlerden oluşuyor. 12, 10, 7,5, 5, tekrar 7,5, tekrar 5. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tekrardan oluşuyor arkadaşlar. 6 setten oluşuyor. 6 set arka arkaya yapıyoruz. 10 tekrar yapıyoruz. Bir 10 tekrar daha yapıyoruz. Sonra 8 tekrara düşüyoruz. 8 tekrar. Tekrar 7,5 alıyoruz. 8 tekrar düşüyoruz. Ve bu sefer tekrardan 5 kiloyu alıp tam 12 tekrar yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Amacımız 56 tekrarlarını görmek. Bu şekilde lateral raise yapacağız. Omuz yan başlarına olabildiğince çok stres sokmaya çalışacağız. Mükemmel bir egzersiz. Yıllardan beri yapıyorum. Şimdi size beraber yapıyoruz.
I'm just calling to say I.
Hadi bakalım. İstediğiniz gibi açıda kaldırabilirsiniz. İsterseniz yan açıda kaldırın. İsterseniz düz açıda kaldırın. Orası size kalmış. Nasıl isterseniz. Ben gym bro tarzı kaldırmak daha çok hoşuma gidiyor. Let's go.
New phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. You gon' try me, that's real stupid. Go all out, it's all I do, babe. New phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. You gon' try me, that's real stupid. Go all out, it's all I do, babe. Pull up in a brand new whip. You gon' all out, it's all I do, babe.
Olabildiğince hareket çalmamaya çalışıp ikinci onluğumuza geçiyoruz.
New phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. You gon' try me, that's real stupid. Go all out, it's all I do, babe. Pull up in a brand new whip. You gon' all out, it's all I do, babe. Pull up in a brand new whip. You gon' no phone, who this? Somebody get me. Somebody get me.
Bayağı yorucu. Postürü bozmamaya çalışıp şimdi 8 tekrar yapacağız.
All out, it's all I do, babe. Pull up in a brand new whip. You gon' no phone, who this?
Şu an fena yorulmaya başladım. Oh. Aynı şekilde 8 tekrar. Bittik bittik. Hadi bakalım. 8. Pes etmek yok. 12 tekrarımız daha var. Dinlenin ama sakın pes etmeyin.
New phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. You gon' try me, that's real stupid. Go all out, it's all New phone, who this? I'ma pull up in a brand new whip. You gon' try me, that's real stupid. Go all out, it's all I do, babe. Pull up in a brand new whip. You all out, it's all I do, babe. Pull up in a brand new whip. You
12.
I new phone, who this?
Nefes nefese bırakacak. Arkadaşlar çok yoğun bir antrenman. İlk tekrarımızı 10 tekrar yaptım. Sonra diyorum kilolarla bir 10 tekrar daha yaptım. Sonra 7,5 kilolarla 8 tekrar yaptım. 5 kilolarla 8 tekrar yaptım. Tekrardan 8 yaptım 7,5 kilolarla ve son 5 kilolarla 12 tekrar yaptım. Yani 10, 20, 28, 36, 44 ve 56. Tam 56'yı bulmaya çalıştım. Aralardaki tekrarların işte bunun 10 olmasının, bunun 8 olmasının, en son zaten 12 olmasının sebebi bunu ben yıllardır yaptığım için kendime göre ayarlamamdır. Hangilerinde kaç tekrar yaptığınız inanın çok da bir önemi yok. İsterseniz bunlardan 5, 5, 5 yapın, şundan gidin 30 tane yapın, fark etmez. Önemli olan 56'yı bulmak. Ama bu şekilde sistematik bir şekilde dağıtmaya çalışın ki setleri hepsine olabildiğince eşit gitsin ki hem ağır kilolar lateralinizde baskı yapsın. Çünkü 12,5'larla 10 kilo yapmak her baba yiğidin harcı değildir. Fark ettiyseniz ben bile yoruldum. Ama bunlardan zaten 10 kilodan yukarısında çıkmazdı. Çünkü lateral raise çok ağır kilolara müsait kilo değil. Ben yıllardır lateral raise yaparım. Hala en fazla çıktığım 7,5 kilodur. Bunlar sadece girişte benim lateral başlarını, yan başlarını, omuzlarını zorlamam için yaptığım ağırlıklardır. Asıl yıkım 7,5, 5, 7,5, 5'lerdedir. Unutmayın, bunlar sadece pumplamak için bunlara önem veriyoruz. Hareket yaparken de olabildiğince form bozmuyoruz. Ağzımız yüzümüz kayıyor ama formumuz bozulmuyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu omuz tekniğini çok beğeniyorum. Sevdiğim bir metot ve sizlerle paylaşmak isterim. Bütün sosyal medya hesaplarımız açıklama kısmında var. Oradan takip etmeyi unutmayın. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Ali Durak. Kaçar.
Say that it feels right.